Mustafa Kemal, silah arkadaşları ve şehitlerimiz anısına saygı duruşu, İstiklal Marşı. Kurtuluş Savaşı destanının sosyalist devrimci vatan şairi Büyük Usta'ya, Nazım'a selam olsun.
İçin barışın, ezilenler için eşitliğin ve kardeşliğin, Türkiye'de yaşayanlar için ise değerli kültür varlıklarımızdan aydın kişiliğiyle baskıya ve tehdide boyun eğmeyerek her zaman dimdik ayakta kalmayı başarabilmiştir Nazım. İnsanların yüreğine hitap eden şiirlerinin yanı sıra bu ödünsüz kişiliğiyle de efsane olmuştur.
Sevdanın yaşanması gerektiğini söylemekle kalmamış, sonuna kadar yaşamıştır. Ama en çok ülkesinin insanlarını ve ülkesini sevmiş, mutlu yaşamalarını istemiştir. Nazım Hikmet, vatanının tam bağımsız olması, insanların da, da dağıtımdan hakça payını almasını ve mutlu olmalarını istemiştir.
Hayatının büyük bir bölümünü çok sevdiği vatanından uzakta, sürgünde, hapiste geçiren, şiirleri en fazla başka dillere çevrilen Türkçenin en büyük şairi. Büyük Usta Nazım Hikmet'in doğumunun yüz yirmi üçüncü yıl dönümünü kutluyoruz bugün. Özgürlüğün, eşitliğin, adaletin, barışın, umudun simgesi Nazım Hikmet. Sadece altmış bir yıl yaşamasına rağmen bu kısa denebilecek ömrüne sığdırdığı eserlerle ve aydınlık mücadelesiyle derin bir iz bıraktı tarihimizde. Daima halktan yana, vatanından yana olan kalemi susmadı. Ona çok ağır bedeller ödettirildi ama o inandığı doğrular uğruna direnmekten vazgeçmedi. Nazım Hikmet, insanın ve özgürlüğün yüceliğine duyduğu derin sevgisiyle hala bu topraklarda yaşamaya devam ediyor. Fikirleri, cesareti, inancı bize her zaman ilham veriyor ve mücadelemizde önümüzde bir ışık oluyor. Bugün bizler yine aynı heyecanla adaletin, eşitliğin, özgürlüğün egemen olduğu bir ülke kurma hayaliyle onun mücadelesini sürdürmeye çalışıyoruz. Hayallerini kentimizde, ülkemizde hayata geçirmeye çalışıyoruz. Memleket hasretiyle yanıp tutuşan, tüm kavgası insanlık için olan büyük şairimizi saygıyla, sevgiyle anıyoruz.
Onunla ilgili kendi ailemde yaşadığım bir şey anlatmak istiyorum. Ben Nazım Hikmet şiirleriyle büyüdüm. Babam tüm, tüm şiirlerini ezbere bilirdi. bin dokuz yüz doksan beş yılında elli sekiz yaşında kanser oldu. Kanser olduğunu öğrendiği gün eve geldi. İşte biz çok üzgünüz. Döndü ve bize sadece şunu söyledi. Öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamı. yetmişinde bile ağaç dikeceksin. Öyle çocuklarına falan kalır diye değil. Yaşamak yani ağır bastığında. Ve biz bunu babamın mezar taşına yazdık doksan altıda vefat ettiğinde. Dolayısıyla insanın tüm duygularını, vatana dair tüm sevgisini, insanlığa dair tüm sevgisini dizelere dökmeye başarmış. Gerçekten çok büyük bir ozanı burada anıyoruz.
Nazım Hikmet'i anmak, Nazım Hikmet'i anlamak. Nazım Hikmet'i anlayan, anlamış olan nesiller yetiştirebilmek, anti-emperyalist, anti-kapitalist çizgiyi Anadolu topraklarına kanlarıyla kazıyanların hatıralarını sonsuza dek yaşatmak.
Abi. Bir dakika Hamit abi.
Hani şimdi biz haykırırız. Cevap, kitap, zindan. Kayış kapar kolumuzu, kırılan kemik, kan. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.